Kepez'in hanımları Zumba dersinde hem eğleniyor hem inceliyor.
Kepez Belediyesi ile bu projeyi gerçekleştirdik. Çok güzel oldu. Tüm hanımlar çok mutlu. Burada kadınlara dokunmak, onların enerjisini hissetmek çok güzel bir şey. Zumba'nın bir sürü faydaları var. Sıkılaşıyorsunuz, kalori yakıyorsunuz, kondisyonunuz artıyor, kalp sağlığınıza iyi geliyor, fıtık hastalarına iyi geliyor. Yarısından çoğu ev hanımı evde stresle, çolukla, çocukla, yemekle uğraşıyor. Buraya geliyor, stresini atıyor. Onların mutluluğunu görmek bana da mutluluk veriyor. Beraber enerjimizi paylaşıyoruz, beraber stresimizi atıyoruz. Başkanımız Sayın Mesut Kocagöz'e çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun böyle bir projeye destek olduğunuz için.
Kendimi gerçekten çok iyi hissediyorum. Birçok bayan evde birçok stresle yaşıyorken Zumba bence hayatlarına sokabilecekleri en güzel aktif spor. Kesinlikle öneriyorum.
Zumba dersine çok heyecanlı geliyorum, mutlu geliyorum, gülerek geliyorum. Hocamız da çok güler yüzlü. Çok severek yaptığım bir şey. İyi ki katılmışım diyorum. Evde sosyalleşmek çok mümkün olmuyor. Çocuklar, eş, yemektir, şudur. Ama buraya gelerek hem enerjilerini atıyorlar, hem sosyalleşiyorlar. Kepez Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Ben çok eğleniyorum <laughs> gerçekten. Çok mutluyum. Herkesi bekliyoruz.